Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bir ifadesi. Evladım sakın ha tevbeni yarına ertelemeyesin. Yarın olur, sen olmayabilirsin. Ne zaman namaza başlayacaksın? Yarın düşünüyorum. Askerden döneyim düşünüyorum. Evleneyim düşünüyorum. O zamanlar gelecek dünya durduğu sürece ama sen olmayabilirsin. Muhteremler, Hazreti Osman radıyallahu anh, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin damadı, Zinnurayn diye ifade edilen Hulefai Raşidinden birisi. Kendisi herhangi bir kabrin başına gittiği zaman öyle ağlarmış ki sakalları ıslanırmış. Gözyaşlarından sakalları ıslanırmış. Bir gün demişler efendim cennet aklına gelir, cehennem aklına gelir, cennet konuşulur, cehennem konuşulur, ağlamasın. Ama kabrin başına geldiğin zaman çok fazla ağlarsın. Bunun sebebi nedir diye sorduklarında demiştir ki ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. İnnel kabra evvelü menazilil ahireti. Muhakkak ki kabir ahiret menzillerinin ilk başıdır, ilk öncesidir. Fe in neca minhu fema ba'dehu eyseru minhu. Eğer o kabir azabından kişi kurtulursa, kabri güzel olursa ondan sonrası daha da güzel olur. Ama ve in lem yencu minha fema ba'dehu eşeddu minhu. Eğer kabir azabından kurtulamazsa, kabri cennet bahçesi olmazsa, cehennem çukuru olursa ahirette daha da perişan olacaktır. Ben ağlamayayım da ne yapayım demiştir. Bu hadisi şerifin devamında da yine Efendimiz Aleyhisselam مَا رَأَيْتُ مَنْظَرًا قَطُّ اِلَّا وَالْقَبْرُ أَفْظَعُ مِنْهُ. Ahiret aleminden bana gösterilen manzaralardan hiçbirisi kabir kadar şiddetli gelmemiştir demiştir. Ya muhteremler, kabir alemi bir rüya alemi gibi düşünebilirsiniz. Siz akşam uyuyorsunuz, rüyalar görüyorsunuz, sabahleyin kalkıyorsunuz. Ölüyorsunuz, kabre giriyorsunuz. Rüyada gördüğünüz gibi kabirde gireceğiniz yeri göreceksiniz. Orayı efendim müşahede ederken, görürken çok zevkleneceksiniz ama bedeniniz de bunu hissedecek. Bedeniniz çürümüş olsa bile. Ya böyle bir şey mümkün mü? Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Efendimiz Aleyhisselam böyle beyan etmiştir. Eğer kötüyse kötülüğü hissedeceksiniz. Devamlı size gösterilecek ve işkence çekeceksiniz. Neticede oradan kalkıp ahirete, Allah'ın huzuruna hesap vermeye gideceğiz. İnsanların öldükten sonra defnedildiği ve içinde kaldığı yere biz ne diyoruz? Kabir diyoruz. Kabir alemi, kabir hayatı dediğimiz zaman buradan şunu anlamayacağız. İlla o mezar olursa kabir hayatı olur, kabir azabı olur, kabir nimeti olur ama mezara girmedim mi yok. Öyle bir şey yok.
Bu bir tabirdir. İnsanlar genel itibariyle kabre konuldukları için onun için kabir azabı denmiş, kabir hayatı denmiş. Aslında onun asıl ismi berzah alemidir. Bir insan yanarak ölse bile, boğularak ölse bile, yırtıcı hayvanlar yiyerek ölse bile kabir azabını veya kabir nimetini yine tadacaktır. Çünkü kabirdeki asıl nimet ruha verilecektir. Beden de bundan mutlaka etkilenecektir. Bunu şuna benzetebiliriz. Bir rüya görüyorsunuz. Rüyada dolaşıyorsunuz, geziyorsunuz. Efendim boğulmak üzeresiniz. Yırtıcı hayvan size saldırıyor. Rüyanızda ama siz yatakta uyuyorsunuz. Bedeniniz yatakta ama ruhunuz oralarda. Bu çektiğiniz ızdırabı bedeniniz hissediyor mu, hissetmiyor mu? Hissediyor. Bazen görenler diyor ki ne oldu buna diyorlar. Veya bir kalkıyorsunuz ter içinde kalmışsınız. İşte kabir azabını böyle düşünmek lazım. Kabir azabı veya kabir nimeti, illa azap demek gerekmez. Kabir nimeti, kabir alemi asıl ruha olacaktır ama mutlaka beden de bundan hissedar olacaktır. Nasıl olacaktır? Tamamen hakikatini anlamak mümkün değildir. Çünkü biz dünya hayatından sonraki alemi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'da ve gerek kendi beyanlarıyla açıkladığı kadarıyla biliyoruz. Bu meselenin künhüne, tamamen özüne vakıf değiliz ama anlayabiliyoruz. Kabir azabını kabul etmeyen bazı kesimler var. Bunlar kim? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini kabul etmeyen zümre. Bunlara zerre kadar kulak asmayın. Zerre kadar kulak asmayın. Kur'an-ı Kerim'de bile kabir azabına delalet eden birkaç ayet var. Mesela Firavun ve adamlarından bahseden ayette Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا. Bu Firavun ve adamları sabah akşam cehenneme arz edilecekler. Cehenneme gösterilecekler. Ve yevme tekûmus sâ'atu, kıyamet koptuğu zaman edhilu âle firavune eşeddel azab. Firavun'un adamlarını daha şiddetli azaba götürün denilecek. Sabah akşam tabiri, ahirette sabah akşam diye bir tabir yok. Sabah akşam tabiri var ve kıyamet koptuktan sonra da artık şiddetli bir azabın, cehennemin geleceğini Kur'an-ı Kerim bizzat bizlere ifade ediyor. Bununla beraber birçok ayeti kerime var. Berzah ifadesi geçer. Mü'minun suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah Hatta izâ câe ahadehumul mevt. O zalimlerden, o kafirlerden birilerine ölüm geldiği zaman kâle rabbirci'un, Allah'ım ne olur beni dünyaya tekrar gönder der ve yalvarır. Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu.
Geride bırakmış olduğum hayatımda yapmadığım işlerim vardı. Henüz namaza başlayacaktım, başlayamadım. Verilecek sadakam, zekatım vardı, vermedim. Yapacağım çok şeyler vardı ya Rabbi. Onları yapmak istiyorum, ne olur beni dünyaya gönder diye yalvaracak. Ne zaman oluyor bu? Ölüm hemen gerçekleşir, gerçekleşmez. Rabbimiz de buyuruyor ki, Kella inneha kelimetun huve kailuha. Hayır, öyle bir şansın olmayacak. Ben sana bir sürü ömür verdim, onu değerlendirmedin. Bundan sonra senin dünyaya dönme gibi bir şeyin söz konusu değildir ve söylediğin sözler sadece safsatadan ibarettir. Ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. Bakın Rabbimizin bu ifadelerinden sonra, o aşamadan sonra da insanların diriltileceği güne kadar bir berzah alemi var Allah buyuruyor. Hangi alem o? İşte kabir alemi dediğimiz alemdir. Muhteremler, bizler dünya hayatını bitirdiğimiz zaman öleceğiz. Allah imanla ölmeyi nasip eylesin. Öldüğümüz zaman bizi yıkayacaklar. Üzerimizde ne varsa hepsini çıkaracaklar. Çok kaliteli elbiselerimiz olabilir. Sevdiğimiz elbiselerimiz olabilir. Hiçbir şey bırakmayacaklar. Cüzdanımız, telefonumuz, kimliğimiz, hiçbir şeyimiz kalmayacak. Bizi yıkayacaklar, o kefene saracaklar. Kefene kim sarılıyor? Amirler mi, memurlar mı? Zenginler mi, fakirler mi? Kim? Herkes. Zenginin kefenini uzun yapalım diyorlar mı? Bu zengindi, bunun kefenini ipekten yapalım diyorlar mı? Yok. Herkesi aynı kefene saracaklar. Tabuta koyacaklar, sırtlarında taşıyacaklar, gelip musallaya koyacaklar. Namazımız kılınacak, biz bunları hissedeceğiz. Bizi soracaklar, nasıl bilirdiniz? Kimisi iyi bilirdik diyecek ama içinden kimileri ne söylüyor onu biz biliyoruz. Sonra alacaklar bizi sırtlarına, arabaya koyacaklar. Araba giderken eğer o ölen kişi mümin bir adamsa şöyle bağıracak. Kaddimuni, kaddimuni, beni çabuk çabuk götürün. Kabrime götürün. Ben kabrimde cennetimi seyredeceğim. Orası benim için cennet bahçesidir diyecek. Nereden biliyor? Söyleyin, nereden biliyor? Çünkü can alınırken tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenu. O can verirken melekler inecekler. Korkmana gerek yok. Geride bıraktıklarına üzülmene gerek yok. Biz sizin dostunuz. Asla korku görmeyeceksin. Cennete gideceksin diye müjdeleyecekler. Onun için biliyor onu.
Öbür adam da canı çıkarken kendisine melekler gelmişler. Yadribune vucuhehum ve edbarahum. Rabbimiz haber veriyor. Suratlarına tokat ata ata canlarını alacaklar. Zalim adam diyecekler. O da nereye gideceğini biliyor. Onun için kabre doğru giderken mümin adam diyecek ki çabuk beni acele götürün, yerime götürün beni. Ve inkânet gayre salihaten, ama adam düzgün yaşamamış. Melekler tokatlayarak zorla canını aldığı o adamlar var ya, onlar da diyecek ki ya veyleha eyne tezhebune biha. Yazıklar olsun, beni nereye götürüyorsunuz? Götürmeyin beni, azaba götürüyorsunuz. Azap meleklerine beni teslim edeceksiniz. Sevdiği insanlar götürüyorlar ha. Sevdiği adamlar götürüyorlar. Nereye? Azap meleklerine. Öbürünü sevdiği adamlar rahmet meleklerine teslim edecekler ama bunu azap meleklerine götürüyorlar. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki yesma'u savteha kullu şey illel insan. Bu adamın feryadını, bağırmasını her şey duyar ancak insan duymaz. Velev semi'ahu lesaiqa. Eğer insan duyacak olsaydı bayılıp düşerdi. Bayılıp düşerdi. İnsan eğer o çığlığı, o ölülerin bağırmasını duysaydı insanoğlu bayılıp düşerdi. Allahu Teala bizim kulağımıza belli bir ölçü vermiş. Şu kadar kısık sesi duyamazsınız, şu kadar yüksek sesi duyamazsınız. Ve biz duyamıyoruz ama her şey, hayvanlar bile bu sesi duyarmış. Sonra bizi götürecekler, mezarın içine koyacaklar. En sevdiklerimiz tutacaklar böyle. Sonunda üzerimize tahtaları dizecekler, toprakları atacaklar ve İmam Tebareke'yi okuyup duayı bitirir bitirmez muhteremler, bunu biraz iyi düşünelim. Bizi terk edip gidecekler. Bir kişi kalmayacak orada. Kabrimizde salih amellerimiz olacak. Malımız bizim değil, mülkümüz bizim değil, makamımız bizim değil. Arkadaşlarımız, sevenlerimiz geldiler ama bıraktılar bizi. Onlar da artık bizimle irtibatı kestiler. Neyle beraberiz? Yaptıklarımızla. Yaptıklarımız, salih amellerimiz fazla ise, mümin olarak yaşamaya çalıştıysak, salih amel en güzel bir insan şeklinde gelecek. Hoş geldin diyecek. Adam onu görünce o kadar sevinecek ki, kimsin sen diyecek. Ben senin ibadetinim, okuduğun Kur'an'ım, verdiğin sadaka, kıldığın namaz, evladını Allah yolunda yetiştirmen, senin salih amellerini korkma, seninle arkadaşım diyecekler.
Ama öbür türlü simsiyah yüzlü, masmavi gözlü bir adamla karşılaşacak. Kimsin sen? Ben senin dünyadaki gıybetinim. Zina etmenim, içki içmen, kumar oynaman, namazı terk etmen, yaptığın kötülüklerim. Sen bundan sonra burada rahat edemeyeceksin diyecekler ve iki tane melek gelecek. İki tane hadisi şerif var bu konuda. Birisinde men rabbuke ve ma dinuke ve ma kitabuke. Rabbin kimdir? Kitabın hangisidir? Peygamberin kimdir diye soracaklar. Muhteremler, bu sorulara cevap vermek dünyada çalışmamıza bağlı. Biz bugün Kur'an-ı Kerim'i elimize almadan raflarda eğer tozlandırıyorsak benim kitabım Kur'an dememiz zor olur. Peygamberimizi tanımaz, onun yolundan izinden gitmezsek benim peygamberim Muhammed Mustafa'dır dememiz zor olacak. Sonra başka bir rivayette o adamı oturtacaklar. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı gösterecekler. Ma kunte tekulu fi hâzâ raculi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Muhammed Aleyhisselam hakkında ne dersin? Tanır mısın? Kimdir bu? Mümin diyecek ki eşhedü ennehu Abdullahi ve Resulü. Ben şahitlik ederim ki o Allah'ın hem kuludur hem Resulüdür. Bizim de dünyadayken yolundan izinden gittiğimiz rehberimizdir diyecek. Ama kafir adam diyecek ki küntü ekulu ma yekulun nas. İnsanlar onunla alakalı bazı şeyler söylerdi. Biz de duyardık Muhammed diye birisi varmış, bu kadar. Bir rivayette ha ha deyip konuşmaya güç yetiremeyecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın buyuruyor ki ثُمَّ يُضْرَبُ بِمِضْرَقَةٍ مِنْ حَد۪يدٍ ضَرْبَةً بَيْنَ اُذُنَيْهِ. Onun başına öyle bir tokmak vuracaklar ki o kafirin öyle bağıracak ki onun sesini her şey duyacak orada. Ama mümin bir adama diyecekler ki artık sen burada üzülmene gerek yok. Bak burası senin gideceğin cennetin. Diyecek ki ya Rabbi ne olur bir an önce kıyamet kopsun da buraya gideyim. Ama o şevke, o cennetini seyretmeye öyle güzel dalacak ki ne zaman kıyametin koptuğunu anlayamayacak. Öbür türlü kafire de söylenecek, diyecek ki burası da senin cehennemin. İşte sen buraya gideceksin. Kafir bir adam, zalim bir adam da cehennemini seyredecek orada. Muhteremler, bunları niye anlatıyoruz? Bunları niye konuşuyoruz? Kendimize gelelim, kendimize. Mezarlığa gidelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesiyle Ela fezuruha fe inneha tuzekkirukumul ahire. Mezarları ziyaret edin, kabirleri ziyaret edin, oradaki ölüleri teftiş edin. Bakıp göreceksiniz aynı yaşta ölen kişiler, beş yaşında ölenler, yedi yaşında ölenler, aynı aileden beş kişi bir anda ölenler.
Ne makam sahipleri ne mevki sahipleri, niceleri oraya gelmişler. Ben de buraya gireceğim ve orası Darul Hasre denen pişmanlık yeri olacak. Mezardakiler birbiriyle konuşacaklar, birbiriyle görüşecekler. Konuşurken söyledikleri tek kelime: keşke. Keşke, keşke şunu da yapsaydım, keşke bunu da yapsaydım, keşke ertelemeseydim. Namaza başlamayı düşünüyordum ama henüz değil, Ramazan bir gelsin diye düşünüyordum. Yarın bir olsun diye düşünüyordum ama bak ölüm geldi, keşke yapmasaydım diye hasretin olduğu bir yerdir. Allahü Teala o pişmanlıktan önce hatalarımıza pişman olarak ahirete gidebilmeyi hepimize nasip eylesin. Muhteremler, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bir ifadesi. Evladım, sakın ha tevbeni yarına ertelemeyesin. Yarın olur, sen olmayabilirsin. Ne zaman namaza başlayacaksın? Yarın düşünüyorum. Askerden döneyim düşünüyorum. Evleneyim düşünüyorum. O zamanlar gelecek dünya durduğu sürece ama sen olmayabilirsin. Allahu Teala Hazretleri kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim imanla beraber huzuruna varmayı hepimize nasip eylesin.